Ele gözlüm ben bu elden gidersem, ele gözlüm ben bu elden gidersem, zülfü perişanım kal melul melul, kal melul melul. Keremet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşımı sil melul melul. Keremet aklından çıkarma beni, ağla gözyaşımı sil melul melul. Elvan çiçekleri takma başına, elvan çiçekleri takma başına, kudret kalemini sürme kaşına, çekme kaşına. Beni ağlatırsan doyma yaşına, ağla gözyaşını sil melul melul. Beni ağlatırsan doyma yaşına, ağla gözyaşını sil melul melul. Karaca olan der ki ölüp gidince, Karaca olan der ki ölüp gidince, ben de bir yar sevdim kendi halimce.
Kendi halimce. Varıp gurbet ele hasıl olunca, dostlardan haberim al melul melul. Varıp gurbet ele hasıl olunca, dostlardan haberim al melul melul.
İlahi mi? O da ne ya? Ya türkünün peşinde ilahi olur mu?
İkisini karıştırmayan ya hoca olalım ya türkücü.
Sen türkünü bitir de ilahi sonra söyle.
Tamam abi, uzun havadan dolaş bari. Uzun gidelim.
Yunus. Yunus. Oradan bir sandalye getirsene mi? Bir tane sandalye getir, yürü.
Ya önce bir kutlama yapsalardı ya.
Efendim?
Babalar
Ay ay ay.
Pınarın başında yosunlu taş var, ölem vay taşlar. Yara haber verin Gökteki kuşlar
Konservatuvarda Mehmet abi orada oturacak acaba?
dağlardan aşan yere kavuşamıyor. Söyleyin o yâre yazmasın mektup, yazmasın mektup. Kapanan yerimiz yeniden başlar. Merikekliğim nedir çektiğim oy oy. Söyleyin o yâre yazmasın mektup, yazmasın mektup. Kapanan yerimiz yeniden başlar. Dağlardan aşağı yere kavuşamıyor. Gül dalına konmuş bülbül yavrusu, ben o yere dayanamam doğrusu. Ne dedim ki kız anan ile babana, seni bana vermiyorlar doğrusu. Seni bana vermiyorlar doğrusu. Gül dalına konmuş bülbül yavrusu, bülbül yavrusu. Ben o yere dayanamam doğrusu. Dağlardan aşağı yere kavuşamıyor. Ne dedim ki kız anan ile babana, vay kız babana, seni Bana vermiyorlar doğrusu. Merkekliğim nedir çektiğim oy, oy, oy. Seni bana vermiyorlar doğrusu. Dağlardan aşan yere kavuşamam oy, oy, oy.